Arkadaşlar merhabalar, Oyun Trends kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık e, bir aya yakın e, kanalımdaki oyunlardan uzak kalmıştık. Daha çok pandemi döneminde evde e, zaman geçirmelik oyunlarla e, beraber olmuştuk. Ama şu anda tekrar Call of Duty'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve uzun bir sürede girmediğim için arkadaşlar e, bir iki tane de yeni bölüm eklenmiş. Onlar da beni e, şu anda çok meraklandırdı. E, gece modu geliştirilmiş ve silah oyunu Kaos diyor arkadaşlar. İkisini de daha yeni görüyorum arkadaşlar. E, hangini e, oynasam diye düşünüyorum. Gece modu geliştirilmişi e, oyunla başlamak istiyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir oyundur. Ben de merak ediyorum. E, Call of Duty'de gerçekten de çok özledim arkadaşlar. E, gerçekten e, diğer oyunları izlerken, oynarken e, çok fazla bunu e, düşündüm. Ee, ama pandemi dönemindeki oyunlar da gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Dediğim anda oyunda başladı bu arada arkadaşlar. Evet, gece modundaymışız arkadaşlar. Evet. Gece yolculuğunda, gece oyununda hiç sevmem arkadaşlar. Nasıl olacak? Nasıl olacak arkadaşlar? Oy. Tamam arkadaş, tamam. Aha. Oo, işte evet arkadaşlar, ilk gece e, vuruşu gerçekleşti. Dikkatli olmam lazım. Ya el feneri yok mu arkadaşlar? Oh. Hiç sevmediğim şey. Oh. Doldur. Dur. İşte bu. Dikkatli ol adamım, dikkatli ol. Ya kimi öldürdüm belli arkadaşlar. Kimi öldürdüğüm belli değil. Bunda bir şey olması lazım. El feneri falan yok mu ya? Oh my god. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Lan. Anam. Bununla da düşman seçilemiyormuş. Çabuk çabuk adamım. İşte bu be. Tamam ee, sen mavi. Senin belli oluyormuş. Tamam kardeş. Özür dilerim. Arkadaşlar burada güzel bir action oldu. Hadi bakalım. Dön adamım. Dön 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 dön. Aha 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 aha. İşte bu, işte bu. Aha. Lan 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 o o. Ee, işte bu, işte bu, işte bu. Lan birisi beni öldürüyor ama kim lan? Aha oradaki galiba. Gel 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 koçum, koş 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 koş.
Geliyorum kardeş. Bekle bekle bekle. Allah be, kaçtı be. Aha. Oo, saniyeliymiş arkadaşlar bu arada. Saniyeliymiş. Evet. Saniyede geçti, doldu. <laughs> Arkadaşlar bu arada silahım da gitmiş. Bir tane silah almam lazım. Bacaktan vurup. Evet. Düşman. Aha. Öl be öl. Şu silahı hemen almam lazım. Evet işte bu. Lan oğlum. Eceline mi susadın? Evet. Aha. No, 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 no. İşte bu. Aa. Ya işte bu be. Adamım be. Adamım. Kaldığı yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar patır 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 patır. Gerçekten de ekim biçer gibi kesiyoruz arkadaşlar. Harikayım. Aha arkadan bir tanesi sallıyor. Neredesin lan? Oo, oy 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 oy. Allah, buradan bildiğim. Arkadaşlar buradan kendimi korumak için yapacağım. Hemen çabuk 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 çabuk. Tırırıt. Arkadaşlar Robocop gibi ya. Robocop gibi. Aha. Evet. Aa, işte bu. Bir tane arkamda vardı sanki. Aha. Allah. Allah. Kaç adım kaç kaç. Arkadaşlar mermim bitti bu arada. Mermim bitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ah mermi bitti be ya. Oy. Öldürün beni, öldürün. İlk defa arkadaşlar ölmek istiyorum. Öldür lan beni, öldür. Öldür. İşte öldürdü. İlk defa kendimi öldürmek için can attım arkadaşlar. Çünkü artık mermi bitmişti arkadaşlar. Ya bu gece modu da gerçekten biraz iyi, biraz kötü arkadaşlar. Yani bence en iyisi gündüz arkadaşlar. Ne yaptığının farkında ol. Şuraya bak ya. Mermim bitti mi kaldı mı dediğim anda evet arkadaşlar. Evet, yaklaşık bir aydır uzak kaldığım Call of Duty ile ilk zaferimi alıyorum. Gerçekten de güzel bir e, mücadele ve güzel bir e, sonuçla bitti arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Evet. Gerçekten e, gece muhabbet olayı güzelmiş dediğim desem yalan olur. Gerçekten de karambole bir oyun oldu. E, bence e, ortada bir oyun arkadaşlar. E, gündüz kimin nerede olduğunu görmek bence daha güzel. Ama yine de Yine de birinciyiz arkadaşlar. Yine de birinciyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine de birinciyiz. Oyun Trends bir numara oluyor arkadaşlar. Daha ilk oyunumuzdan takım ölüm maçı gecede, Crash gecesinde birinci oluyoruz ve gerçekten de çok güzel. Seviyemiz de bu arada kırk üçten kırk dört oldu arkadaşlar. Malatya mı olduk arkadaşlar? Seviyemiz kırk dört. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. Şimdi diğer oyunumuza geçelim bakalım. Diğer oyunumuz nasılmış çok merak ediyorum arkadaşlar. Hemen açalım hediyemizi. Hediyemizi de alalım. Mi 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 mimizi de alalım. Tebrikler. Arkadaşlar uzun bir süredir olmayınca hediyeler, her şeyler bizi beklemiş. Evet, Zafer, evet takımım arkadaşlar. Oyun Trends kırk on yedi mağlup arkadaşlar. Gerçekten aradaki fark çok büyük. En çok da kim öldürmüş? Tabii ki Oyun Trends on altı. Ona en yakın en yakın on bir ile Organize Demişse diye bir arkadaşımız ama gerçekten de mükemmel. Buradan çıkalım arkadaşlar. Diğer oyunumuza başlayalım. Merak ediyorum, diğer oyunumuz silah oyunu Kaos diyor arkadaşlar. Bunu da bir oynayalım bakalım. Nasıl bir oyunmuş? Bunun da bir tadına varalım. Bunda da büyük ihtimalle zafer yine Oyun Trends'in olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzda beraberiz. Bakalım nasıl bir oyun. Ben de merak ediyorum. Hiç oynamadım. E arkadaşlar bu aynı oyun be ya. Acaba içeriği mi farklı bilemiyorum ama evet, başladık. Bunda amaç ne arkadaşlar bilemiyorum ama Yo. Ay, aa, galiba burada herkes kendine. Oh. Evet arkadaşlar, burada herkes kendine. Tamam, bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Ama gördüğünüz gibi. Ay, ay, ay. Lan. Lan. Oo arkadaşlar, silahlarda var ya mükemmel değişiyor. Oh my god. Silahlar harika değişiyor arkadaşlar. Tebrikler Oyun Trends bunu gerçekten mükemmel oynuyor. Tabii Call of Duty'de. Aha. Ay kaçtı be, kaçtı be, kaçtı be. Oo la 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 la. İşte bu. Aha. Adamı e, vurduk ama inşallah Alem kalbinden vurduk. Arkadaşlar mükemmel oldu. Oh, oh, oh. Lan! Çakal! Ulan senin var ya babanın. İşte harikayız adamım. Şu anda her tarafı temizledik arkadaşlar. Evleri süpürürüm.
İşte bu be, işte bu be. Ay, oha bu ne lan? Rambo. Terminator gibi arkadaşlar. Oh, işte bu be, işte bu be. İşte lazeri de aldık. Lazer. Anam. Lan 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 lan. İşte bu be. Arkadaşlar ben Call of Duty. Aha. Anam. Aha orada mısın lan? Lan oğlum. Ya en sevmediğim silah da bu arkadaşlar. En sevmediğim silah bu. Oh. Aha. Hadi. Ya arkadaş değiştirin şu silahı be. Hadi be Call of Duty. Ah, işte bu. Ah, hele şükür ya. Bana verin ya. Hareketli silahlar verin ya. O işte bu. Hele Call of Duty. Gel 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 gel. İşte bu be. Gel gel gel. Ah, işte. Anam bazuka. Oy. Arkadaş kalp krizi geçir ama o. O. Gel lan buraya. Lan gel lan. Acımayacak lan. Ana öldük arkadaşlar. Maalesef öldük. Maalesef öldük. Maalesef öldük. Bir tane de bıçakla bir ee, olsun dedik bir kahramanlığımız ama maalesef olmadı. Oy anam ne içtin sen arkadaş? Enerji içeceği mi içtin? Nasıl bir koşu böyle? Arkadaşlar Call of Duty inanılmaz. Enerji içeceği içmiş. Gel. İşte bu be. İşte bu. Arkadaşım. Evet arkadaşlar birinci sıra. Call of Duty'de oyun trends tam iki yüz. iki yüz. İnanılmaz arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz. Bakın bakın. Eh be adamım. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Gerçekten de harika bir oyundu. Ve harika bir skor. Tebrik ediyorum kendimi. Birinci sıra arkadaşlar. Puana bakın arkadaşlar. Puana. Skor iki yüz arkadaşlar. Bundan başka oyun yok. Skor yok. Lider yok arkadaşlar. Tebrikler Oyun Trends'e. Harika savaştı. Gerçekten de bütün adamları tek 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 indirdi ve lider oldu. Gerçekten de muhteşem bir oyundu. Ee, bence çok güzel bir Call of Duty'nin bölümüyle karşı karşıya arkadaşlar. Call of Duty'de bu aradan e, mükemmel derecede böyle bir oyunu, böyle bir bölümü yaptıkları için de tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sıra. Gördüğünüz gibi az önce de liderdik, şimdi de lideriz. Ama bu oyunda, bu bölümde Mükemmel ötesi arkadaşlar. Tam iki yüz puan. Diğerlerine bakın arkadaşlar. elli, kırk, yirmi, sıfır hatta var. Ama oyun Trends tam iki yüz. Skor iki yüzü buldu arkadaşlar. Tebrik ediyorum takımımı. Tebrik ediyorum kendimi. Harika bir oyundu arkadaşlar. Gerçekten de çok güzeldi. Call of Duty'de gerçekten özlemişim. Ee, artık biraz daha e, bu oyunlara daha çok önem vermeye başlayacağım. Çünkü pandemi oyunundaki oyunlarımız yavaş yavaş bitti. Elimizde kalmadı arkadaşlar. Buradan da duyurulur. Evet arkadaşlar, Call of Duty'de çok güzel bir oyunumuz oldu bugün. Gerçekten çok güzel savaştık. Tekrardan kendimi tebrik ediyorum. Gerçekten de uzun zamandır oyna-, oynamadım ama e, güzel bir skorla oyunu bitirdim. E, sizler de eğer beğendiyseniz e, like etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka oyun Trends'le, bir başka Call of Duty'de zaferlerle görüşmek üzere. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.